Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün müşterimizin evinden bir tane petek söktük. Petekte şu noktada bir delinme mevcuttu. Müşterimizin şikayeti bu delikti. Bu, bu, bu problemi gidermek için düşündük taşındık. Şöyle bir e, Rapid dört yüz dört diye bir yapıştırıcı aldık. Bu peteği bu yapıştırıcıyla e, tamir edip ardından da işte şöyle bir düzenek hazırladık. Bu düzenekle su verip peteğin e, sağlıklı olup olmadığını hep beraber test edeceğiz. Eğer testimiz başarılı olursa siz de kendi evinizde kendi imkanlarınızla yapabilirsiniz. Yapmaya çalışırsınız en azından. Arkadaşlar şimdi bu düzeneğimize bir suyu verdik. Şimdi çok yavaş bir şekilde suyumuzu açıp e, buradan suyun gelişini sizlere göstermek istiyorum.
Çok ciddi de bir delik var yani.
Çok ciddi bir deliğimiz var. Şimdi bunun tamir kısmına geçelim. Önce arkadaşlar şimdi yapıştırıcının tut tutması için biz buradaki boyaları buradan e, kaldıracağız. E, bunun için sprey taşıyla işlem yapacağım şimdi. Bunu yapmamızdaki amaç boyanın üstünde bu kullanacağımız yapıştırıcı tutmayabilir. O yüzden biz boyayı aldık ki buradaki e, onarımımız sağlam olsun. Sağlam olması amacıyla. Şimdi tamir edelim hep beraber yapıştırımız, yapıştırıcımızla. Ardından yirmi dört saat bekleyip tekrardan test edeceğiz onarımımızın ne kadar sağlam olup olmadığını. Yapıştırıcımızı eşit bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Bunu eşit bir şekilde karıştıralım e, hep beraber. Şöyle de bir tane ürünümüz var. Bunların ikisini birbirine iyice yedirmek için arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu iyice birbirine yedirdikten sonra peteğimizin burasının tamamen kuru olmasına dikkat etmemiz lazım. Hiçbir şekilde su olmaması lazım. Su olursa ilacımız tutmaz. Şimdi arkadaşlar şöyle küçük bir tane plastik parça ayarladık. Bu gözenekler, bu ilaç gözeneklerin içine girip gözenekleri tıkamasın. İlaç içine akmasın, peteğe bir zarar vermesin diye. Bunu şimdi buraya sıkıştıracağız. Deliğimiz biraz daha küçük olsaydı biz bunu e, buna ihtiyaç duymayacaktık ama deliğimiz büyük olduğu için mecburen böyle bir şey yapmak zorunda kaldık. Tam kıvamına geldi, görüyorsunuz akmıyor.
Arkadaşlar şimdi biz bunu böyle yaptık. Bir yirmi dört saat bekleyeceğiz. yirmi dört saatin ardından eğer sağlıklı olduğuna kanaat getirirsek test pompamızda su basacağız. Sprey boyayla boyayıp bunu bir yerde kullanacağız.
Evet dostlarım, dört yüz dört Rapid markalı şu görmüş olduğunuz ürün. Yani buraya e, uygulamamızı yaptıktan sonra yaklaşık yirmi dört saat geçti. Şu anda çok sağlam olmuş gibi gözüküyor. Böyle vuruyorum. Yani böyle çok aşırı bir e, sert vurmadığım müddetçe burada sabit kalabiliyor. Bizi takip edenler bilir. Jalaşaş markalı bir tane İran yapıştırıcı kullanmıştık. Gri renkli olmuştu. Hatta bir kumaşı kesip e, ispiralle falan çok taş gibi olmuştu sağlam. Şu üst tarafa linkini bırakıyorum. Yani kartlara bırakıyorum. Oradan girip izleyebilirsiniz. Bence o bundan daha da sağlam. Ama bu da çok fena gözükmüyor. Şimdi ben bunu birazcık rengi sarardı kurduktan sonra. Şimdi suyumuzu verelim. Hep beraber bakalım. Su kaçıracak mı, kaçırmayacak mı? Hep beraber görmüş olacağız. Ben de sizinle beraber ilk defa görmüş olacağım. O yüzden hiçbir bilgim yok yani. Önceden bir de deneme yapmadım buraya. Şimdi yavaş yavaş suyu verelim arkadaşlar. Evet, sesi duyuyorsunuz. Suyu verdim. Evet. Dostlarım şu anda olmuş gibi gözüküyor. Herhangi bir kaçak göçek hiçbir şey çıkmadı. Şöyle yaklaştırayım size isterseniz kamerayı. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Birazcık kirli oldu. Kirlendi. Rengi böyle sapsarı oldu ama. Evet. Dostlarım şu anda işimizi görmüş gibi duruyor. Arkadaşlar ya bu üründen daha önce kullanmış olan varsa yorumlara yazsın. Ee, bunu bu videoyu izleyen arkadaşlar da en azından bilgisi olsun. Oradan girip okuyabilirler. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani görüyorsunuz çatır çatır çalışıyor. Bir de şöyle vurayım ben. Sağlam gözüküyor. Yani hakikaten sağlam gözüküyor. Ben bunu şimdi bir sprey boyayla da boyayacağım. E, yanımda kalmamış ama artık bunu da e, her yerde kapandı. Bir sprey boya alıp boyayamam. Bunu ben daha sonra boyayıp bir yerde bir şekilde kullanırız. Bir değerlendiririz diye düşünüyorum. Biliyorsunuz petek fiyatları aldı başını gitti. Şu küçücük petek bile nereden baksan bin lira vardır fiyatı. O yüzden artık insanlar alamıyor yani. Alamadığı için de biz de böyle bir video çekmek istedik. Evinde böyle küçük bir problemi olan arkadaşlar böyle bir şey deneyebilir. Yani idare eder. Sıcak suda ne kadar dayanır bilmiyorum ama bununla ilgili bir problem yaşarsam da e, videonun ben yorumlarında yazar sabitlerim. Oradan görmüş olursunuz. Şu anda hiçbir problem gözükmüyor. Biliyorsunuz şebeke suyu evlerde yaklaşık dört beş bar civarında, altı yedi bara, yedi sekiz bara çıkan yerler bile var. Şu anda en azından ben burada beş altı bar basınç olduğunu düşünüyorum. beş altı bar basınçta hiçbir problem yok. Bunu aldığım yerinde linkini arkadaşımdan aldım. Elektrik, Elektronik Dersleri adlı bir kanal var. Oradan da aşağıya linkini bırakıyorum. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Onun da çok güzel içerikleri var. Onun da adresini, bilgilerini bırakırım. İsterseniz de oradan sipariş edebilirsiniz dostlarım. Söyleyeceklerim bu kadar.
Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Şurada basıncını da bir gö- göstermiş olayım. Bu şekilde.